Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Sade Survival'ın belki de final bölümündeyiz. Belki de finalden bir önceki bölümü. Neden böyle diyorum? Çünkü bu bölümde Ender Dragon'u kesmeye çalışacağız. Ender Dragon önce gidip Netherite set yapmaya çalışacağız. Ondan sonra Ender Dragon'u kestikten sonra Wither'da keseceğiz. Belki kesmeyebilirim. İşte bunlar uzun sürecek büyük ihtimal. Kayıt çok uzun sürerse videoyu ikiye bölerim. Bir part bir part, yani 9. ve 10. bölüm olarak atarım. 10. bölüm final olur. Kısa sürerse 9. bölümü final yaparız. Öyle. Geçen bölümün sonunda da büyüleri bastım. Yani büyüleri falan yaptım. Koruma 4'leri bastım. Bir şu kaldı. Bununla birlikte şimdi basacağız. Bir kayıtta basacağım. Bir aydır da video atmıyorum. Onu da hemen hızlıca anlatayım. Tatil vardı biliyorsunuz. Bayram vardı. Sonra okullar bir hafta tatildi. O tatilden dolayı evde değildim. Sonra da sonraki haftalarda falan birazcık kendimi saldım. Bir aydır o yüzden video gelmiyor aslında yani. Akşam oldu, bir uyuyayım. Sonra gidip büyülerimizi basalım. Son büyümüzü de basıp bitirelim. Sonra Nether'a gidelim, bir arayalım. Netherite arayalım. Tüm büyüleri de bastık. Artık Nether'a gitmeye hazırız. Netherite aramaya hazırız. Yani 1, 2, 3, 7 tane eşyamız en kötü. Küreyi de sayalım. 9 tane lazım, tamam mı? 9 tane. 9 çarpı 4'ten bize toplamda 36 tane netherite lazım. Antik kalıntı lazım daha doğrusu. 36 tane de biraz fazla. Bulmaya çalışacağız. Şimdi aslında yatak taktiğini kullanabilirim ama yatak taktiği de yani yatak yok. Hani yün yok. Ve o kadar kötü bir yere doğmuşuz ki her yer lav ya. Şurasının belki altına mağaraya inebiliriz. Burası full lav ya. Çok kötü bu. Aa, magma toplayalım biraz. Magma toplayalım. Burada deli gibi magma bloğu var. Bir stack topladım magma bloğu, lazım olursa. Olacağını sanmıyorum. Buradan iniliyor ha. Kaçta kazıyoruz diyeceğim, ona bir bakmak lazım. Y15 diyor. Y15'e inelim. Tamam, buradan kaz diyor. Şimdi yani yatak olmadığı için TNT falan da yok. Hani barut farmım da olmadığı için doğal olarak bizim her türlü şerit madenciliği yapmamız lazım. Yoksa başka türlü bulamayız. Buradan sonra full netherite aramaya başladım. Netherrack kazdım, netherrack kazdım, daha fazla netherrack kazdım. İlk başta 15. yükseklikte aradım. Birkaç dakika sonra çıkmadı, dedim 12'ye ineyim. 12'de aradım, 12'de buldum. Ve bütün netherite'ları 12'de buldum. Daha 15'e çıkmadım zaten. Hani şöyle bir şey oldu. Normal düz kazmaktansa çankların köşesinden kazmaya başladım. Çünkü öyle bir taktik var diye hatırlıyorum. Olmayabilir. Ben uyduruyor da olabilirim. Öyle bir şey yaptım ve inanılmaz bir şekilde sürekli saatlerce, 3 saate yakın bir süre boyunca netherite aradım. Ve ben bütün netherite buluş anlarımı şu an size koyacağım. 36 tane netherite aradım. Nether'dan çıktım, bir ara eve geri döndüm. Yani inanılmaz uzun sürdü. 3-3,5 saatimi belki bu netherite'lar götürdü. Kayıt o yüzden çok uzun sürdü. Neyse, şimdi sizi netherite'larla baş başa bırakıyorum. Ulan bir... Aa, antik kalıntı. Ya arkadaşlar, ilk antik kalıntımızı bulduk. Şu antik kalıntıyı alalım. Ya tam laf ediyordum. Her yerden laf çıkıyor diye. Tam şuraya bir saptım. Buldum antik kalıntıyı. Şükür yani. Sonunda ilk. Ve o da bir tane çıktı. Etrafına bakalım da. Belki vardır buralarda bir yerlerde. Çapraz çıkıyor bazen. Zaten buradan da çıkmalıydı yani şu ana kadar. Çıkmadıysa yoktur.
Evet, bir tane daha çıktı, hadi. Bir tane fazladan yok mu? Hiç mi yok? Yapma be. Teker teker çıkıyor hep ya. Buna da şükür iki tane bulduk yani. Şu an kadar hiç bulamayabilirdim. Ne antik kalıntı lan. Hadi bu sefer iki tane falan çıksın abi. Niye hiç iki tane çıkmıyor ya bana? Aa, iki tane. Tamam, şu an bir tane netherite külçesi yapabiliyoruz. Sonunda. Kaldı 32 tane daha. Aha, antik kalıntı. Çok güzel be. Kaldı 31 tane. Aha. Hemen. Oo, yan yana. Çok güzel. Kaldı 29 tane. Çok güzel be. Vardır belki etrafında. Şöyle bir iyice bakalım da. Yok. Buna da şükür. Bu da iyi, bu da iyi. Aa oğlum ne oluyor? Üst üste çıkıyor. Abi teker teker çıkıyor. Oha, çok güzel. Aha. İkişermiş bu. Üçlü müçlü olur mu? Yok. Kaç kaldı? Vay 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 vay. 27 tane kaldı. Çok iyi. Buradan sonra Netherite aramaya devam ettim ama bulamadım. Bayağı aradım ama yoktu. Sonra dedim ki yukarı çıkayım, başka bir yerden ineyim. Kazmaya devam edeyim. Çünkü gerçekten orada hani kalmamıştı sanki Netherite. O kadar aradım, yok yani. Geri döndüm. Yukarı çıktım. Hazır yukarıdayken de üzerimdeki netherite'ları, üzerimdeki eşyalara basmak istedim. Hani göğsüme, pantolonuma, kazmama, şu üçünden ikisine basmak istedim. O yüzden eve gittim. Ama eve gittiğimde büyük bir sorunla karşılaştım. Evet arkadaşlar, sadece 9 tane antik kalıntı çıktı. Şimdilik eve geri döndüm. Şimdi üzerime bakayım. Şurada birazcık altın parçam var. Birazcık altın. 8 tanesini pişireceğim. Üzerimde 7 tane altın var. 2 tane Netherite'dan şu ikisini bir full Netherite yapayım. Setim güçlü olsun. Bunu at. Bunu at. Bir tane kendime kalkan yapayım. Evet. 8 tane. Şimdi hemen bunlarla bir Netherite yapalım. Ve 2 tane ilk Netherite'larımızı yaptık. Seti çıkarayım abi. Aynen. Aa, şablon lazım. Doğru lan, güncelleme geldi. Şablon lazım. Ya güncellemenin azizliğine uğradım ya. Evet.
Bu tamamen aklımdan çıkmış. Demirci şablonu olmadan Netherite basılmadığını unutmuşum abi. Ve şimdi demirci şablonu bulmamız lazım. Ve demirci şablonları bildiğim kadarıyla sadece Bastion'lardan çıkıyor. Yani bize bir Bastion lazım. Benim de aklıma hemen 4. bölümde bulduğumuz Bastion geldi tabii ki de. 4. bölümü açtım. Bastion'ın koordinatlarını aldım ve demirci şablonu alıp almadığımızı kontrol ettim. Çünkü hatırlarsanız biz orayı yağmaladık. İzlemediyseniz de 4. bölümü oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Yağmalamışız ancak demirci şablonunun olduğu sandığı bulamadan orada ölmüşüz. Yani o Bastion'da hala bir sandığın içinde demirci şablonu var. Tabii sadece şablonu bulunca iş bitmiyor. Şablonu bulduktan sonra şablonu craftlamamız da lazım. Çünkü bize bir tane şablon yetmiyor. Ve bir tane şablonu craftlamak için bize şablonun kendisi ve 7 tane elmas lazım. Küçük bir matematikle 7 tane netherite yükseltmesi için bize tam 49 tane elmas lazım. Yani Bastion'dan şablonu almak bize yetmiyor. İlk önce şablonu alacağız. Sonra netherite'ları toplayacağız. Ve sonra 49 tane elmas bulacağız. Evet biliyorum biraz karmaşık anlatmış olabilirim. Ama umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da kusura bakmayın. Elimden bu kadar geliyor. Şimdi sizi bu macera ile baş başa bırakıyorum. Bastion'a geldik. Karşıda Bastion. Direkt karşı geçeyim. Buradan hiç uğraşmayacağım. Yanarız manarız. Aman. Ortadaki sandığı lootlasam yeter şu an. Zaten aşağıları öldürmüşüm. Yağmalanmış olduğu çok belli. Beni öldüren piglinlerden de intikamımı almak istiyorum. Şurada bir yerde. Aha. Aa. Antik kalıntım duruyor. Lavın üstüne gördünüz mü? Aşağıda ne var? Aha bir sürü eşyam var lan. Eşyalarımı bir alayım. Nasıl yapacağız o işi? Ulan be inemiyorum. Antik kalıntı gözümün önünde alamıyorum. Antik kalıntı yandı galiba. Yok oldu ha. Aynen. Aha buldum. Oh pişmiş bir tane var. Netherite falan buluyorum. Abi çok güzel burası. Ya, rezil bir bastion. Aşırı kötü. Aa burası var. Altın bloğu var mıdır? Ne oluyor? Beni araya falan aldılar. Ne oluyor? Korktum lan. Ya ben buraya da girmişim ya. Her yere girmişim. Helal olsun. Brut var burada. Hala ölmedi. Ulan 5 tane mi vuracağım? Of tamam altın var burada. Obsidian var. Şu an eve portal yapıp dönebilirim. Aa şurada bir şey var. Burada bir yer var. Abi bu ne? Hayırdır abi? Mevzu mu var? Hayırdır kral? Mevzu mu var? Nereye gidiyorsun? Burada var bir şeyler de. Bir tane daha şablon buldum. Çok güzel. Bayağı obsidianim oldu. Altın da var burada. Şu magma kremlerine. Bu ne? Şey burnu sancak şey var. Bastion'da istediğimizi aldık. Hatta beklediğimden bir tane fazla çıktı. Çünkü iki tane Bastion yan yanaymış. Bastion'dan dönerken iki kere ölümden döndüm. İlk önce oraları görelim ve sonra Netherite maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi sizi ölümden dönüşlerim ve Netherite maceramla baş başa bırakıyorum. Fantastik bir şeyler yapacağım. Yapmak istemiyorum ya. Yapmayacaktım işte o fantastik şeyleri. Ya ben şu Ender Pearl'ü kullanayım o zaman.
Niye öyle oluyor abi? Saçma sapan yere koyuyor. Tamam. Çıkacağım. Geri çekileceğim. Tamam abi, ben oradan çıkacağım. Ya şu an var ya, saçma sapan bir şey yüzünden kendimi zor duruma soktum. Bir de Ender Pearl atmasam ölüyordum ben. Salak saçma bir şekilde kendimi zora soktum. Bu arada benim antik kalıntı da aramam lazım. Antik kalıntı da yok bende hani yeteri kadar. Şu hala kaç tane eksik? 2 tane bu üzerimde var. Setin 2 parçasını tamamladım. Kaldı 7 parçası. 7 kere 4'ten 26 tane kalmış arkadaşlar. Abi o nereye gitti? Heh. Eve yavaştan döneceğiz abi. Bir tane Ender Pearl kullansam mı? Kullan ya. Boşuna mı geldik? Ki zaten tamam bak, kapatıyorum da. Ender Pearl'üm yok ya. Bir titre. Oyun bozuk arkadaşlar. Şimdi bu şablonu çoğaltmak için bir craft var ama o craft şimdi elmasla mı yapılıyordu hemen bakacağız. Demirci şablonu mu yazacağız? Demirci şablonu yazacağız. Aynen. Oha be kardeşim be. Bana bir sürü de elmas lazım ya. Abi sen ciddi olamazsın ya. Buraya da ne koyuyoruz? Netherrack falan mı? Tamam. Abi çok pahalı ama elimde bir tane kalması lazım. Şu iki netherite'ı ver. Şu altınları da çevir. Biraz altınımız olsun. Hiç altınım yok harbiden. Bu tavuğu da ismi ben veriyorum. Yani yorumlarda isim yok bu köpekte tavuğa. Tavuğun ismini de aklıma şu an gelmese dahi veriyorum. Nasıl bir şey olabilir? Tavuğun ismini vereceğim. Bir dakika, ilk önce seti yapalım ya. Seti bir yapalım. Gerçi kazmayı da yapabilirim. Bak kazma da olabilir. Gerçi harbi kazma çok önemli. Chest plate'i yapayım. Üstüne kazmayı yapacağım. Şu kazmanın canını fulleyim, öyle yapayım. Şimdi kazmanın canını tam etmeden önce bu tavuğuma artık isim vereceğim. Evet. Ne versem ne versem. Tavuğuma isim. Bence tavuk en özellerden biriydi bu seri boyunca. Ona isim olarak Davuk. Davuk olabilir mi? Bilmiyorum. Köpeğe isim vereyim. Köpeğe isim vereceğim. Benim köpkem abi. Köpkemsin sen benim. Köpke. Gel abi. Tabii ben bunu kaldıramıyorum. Çünkü benim bu seriyi bunu evcilleştirdiğimde işte hesap bir şeyler oldu. Gitti. Benim kontrolümde değil artık. Önceki hesabımın kontrolünde. Sen benim davuğumsun lan. Davuk. Gel bakayım. Davuk neredesin? Lan davuk nereye gidiyorsun ha? Gel bakayım davuk. İsimlerini de verdik. Aklıma isim gelmedi. Yaratıcı bir insan değilim. İsim olarak bu ikisi geldi. Yapacak bir şey yok. Şimdi kazmamı attım. Şablonumu attım. Netherite'ımı attım. Ve Netherite kazmam hazır abi.
İşte Netherite kazma. Şimdi çok daha hızlıyım. Çok daha güçlüyüm. Çok daha fenasal bir kazmam var. İki tane de pişmiş antik kalıntım var. Geriye kaldı sadece 26 fazla ya. Harbi 26 tane kalmış. 26 tane de antik kalıntı bulmamız lazım. Buradan gireyim, belki buradan güzel bir giriş yakalanır. Aşağı kazarken Netherite bulsam ne güzel olur ya. Çok keyiflenirim şu an. Aa! Ulan Allah'ım sana şükürler olsun. Başka bir şey istesem o da çıkacakmış herhalde. Vay be. Antik kalıntı çıktı harbi. Çok güzel. Kaldı 25 tane. Aa, antik kalıntı. Oğlum çok şanslıyım şu an ha. 2 tane bir de. Kaldı 23 tane. Çok güzel. Aa, antik kalıntı. Görmüyordum ha. Kaldı 22 tane ama hayır, bir tane. Bir tane olmasın ya. Olsun 2-3 tane. Kaldı 22 tane. Aa, bir tane daha çıktı. 3 tane bir de üstüne. Ulan çok güzel be. İlk girdiğim yerden çok daha bereketli bir yerdeyiz. Kaldı 19 tane. Çok hızlı buluyorum şu an. Antik kalıntı çıktı. Güzel. Bir tane daha çıktı. 8 tane oldu şu an. Kaldı 28, yok 18 tane kaldı. Niye 28 dediysem. Lan önceden kazdığım yere geldim. Fark etmez. Aa vallahi antik kalıntı çıktı. Dedim ben fark etmez diye, hem de 3 tane. Ulan be. Fark eder deyip dönseydim mesela çıkmayacaktı. Ha, Netherite. Eninde sonunda Netherite. Bayağıdır arıyorum. Hiç çıkmıyordu. Sonunda bir tane daha bulduk ama başka yok. Kaldı 14 tane. Antik kalıntı. Az kala kaçırıyordum gözden. Yok mu? Etrafında bir tane daha ya. Yapma be. Aa var. Var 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 var. Baksana ne kadar arkasına çıkmış. Onun etrafında var mı bir tane daha? Üçlü müçlü? Yok. Güzel. İki tane çıktı buradan. Çok güzel. Ya da yo pardon. Ayrı ayrı çankta çıktı. Tabi ayrı çankta çıktı. Onlar yan yana değil de ayrı ayrıydı diyecektim, yine baş geldi. Kaldı şu anda 12 tane.
Ha? Yine netherite. Çok güzel. Var mı bir tane daha? Galiba etrafında yok aynen. Kaldı 11. Buradan çıkacağım çünkü burası artık çok fazla lav oldu. Evet, geldiğim yer. Şu an eksiğimiz olarak 11 tane antik kalıntısı eksik. Buradan aşağı gireyim. Ha, antik kalıntı hem de 2 tane. Çok güzel. Ha, hem de 3. Çok güzel be. Zaten 3 tane çıktı. Daha neyine bakıyorsun? Şuralara bakayım, belki şu yeni çanktan çıkar. Yok. Kaç tane eksik? 8 tane eksik. Sürekli benim yollarım var. Aynı yerlere. Aha, antik kalıntı. Hem de 2 tane. Kaç tane? 6 tanecik kaldı. Aha, antik kalıntı. Arkadaşlar biraz da böyle kazayım dedim. Antik kalıntı buldum. Vallahi sıkıldım artık. Lav mav var burada, dikkat et. Aman aman aman. Aman dikkat. Hayır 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 hayır. Aldım mı ben onu? Aldım ulan. Vallahi aldım. 4 tane lazımmış. 4 tane eksik şu an. Ha, buldum bir tane antik kalıntı. Yok mu? Aa, ikili. Çok güzel. Kaldı 2 tane. Bu arkadaşlar 2 tane daha çıktı. İşte artık eve gitme zamanı. 26 tane bende var. 2 tane evde var. 28. 8 tanesini harcadık. Yaptı sana 36. Artık eve gitme zamanı. Evin yolunu bulma zamanı. Ben eve gideyim. Evde görüşmek üzere. Evimde görüşmek üzere. Evimizde görüşmek üzere artık ne derseniz görüşürüz orada. Ve evim evim güzel evimdeyiz. Şimdi netherite'ları şöyle yapalım. Şimdi bizim netherite maceramız bitti. Bitti ama bir sorunumuz var. Diamond'ımız yok. Artık sıradaki sorun elmas. Netherite yapmak için sıradaki sorunumuz elmas arkadaşlar. Gidip elmas kasacağız. Yani bizim şu an 7 tane demirci şablonuna ihtiyacımız var. 7 kere 7'den 49 tane elmasa ihtiyacımız var. Gidip elmas kazacağız. Bir tane bulduk abi sonunda. Kaç tane çıkacak bakalım. İşte elmas. 2 tane. 4 tane de buradan, 2 tane elmastan 6 tane çıktı. Üf, 3 katını verdi. Müthiş. Kaldı 43 tane. Yok abi, burada hiç elmas yok. Büyük açıklık. 2 tane elması zor bulduk ya. Aa, elmas lan. Şaşırdım. Evet. 4 tane geldi. 4 tane daha geldi. Bir tane. 4 tane. Şu an 4 tane kazdım. 6 tane vardı elimde. 4 tane 13 tane çıktı. 5'i kazdım. Bir tane. 6'yı kazdım. Bir tane. Abi bu ne ya? Bereketi gitti. 7. 8. O bayağı iyi damar bulduk. 9. 10. 11 tane elmastan 26 tane. Of. Damara bak. Bunu görmeyip gidiyordum ha. Yukarı çıkacaktım. Çok kötü burası diye. 11 tane elmas cevheri varmış orada. Müthiş. Burada biraz altın var. Altınlar önemli demiştik. Altınları toplayalım. Aa, elmas.
Çok güzel. 4 tane geldi. 2 tane daha geldi. 2 taneden de 6 tane daha geldi. Müthiş. Aha dungeon. Aa görünmez şey. Bir de. Örümcek görünmezdi. Altın elma, demir at zırhı. Barut olur. Güzel barut iş yapar, ip iş yapar. Kova da alalım. Aha elmas lan. Vallahi buldum ama kaç tane? Bir tanecik çıktı. 4 tane geldi. Aha evet, yanında bir tane daha var. Hadi bundan da 4 tane. Bundan 3 tane geldi. Çok güzel. Bir tane daha var. Bundan. Evet galiba sadece bir tane var. Aynen. 4 tane gelirse giderim. 3 tane geldi. Bir dakika ya. Ucu ucuna oluyor abi. Hiç elmasım kalmıyor. Keyfi bir tane daha bulmam lazım. Keyfi birazcık elmasım da kalsın bana. Lazım olur elmas illaki. Aha. Vagon. Ulan elmas çıksan ne alır? Hiçbir şey çıkmadı bu arada ya. Aha. Dungeon. Yine dungeon. Ser 2 spawner. Altın elma yenir. İsim etiketi. Ya zaten satın alabiliriz ama bir şey olmaz. 4C 4 var mı bilmiyorum ben de. Alayım o yüzden. Abi bir tane daha vagonla. Yani ayıptır söylemesi koskocaman şefte. Bir tane savurma. 3-5 tane lapis için mi geldik ya? Bir tane daha dungeon. Ne dungeon buldum lan? O süpürürken alırım. Bir dungeon daha mancın daha ama yok abi elmas yok. Ben gideceğim ya galiba. Ve netherite külçeleri. 7 tane netherite geliyor. Tamam abi. 7 tane netherite'ımız var. Şu an 3 tane sete basacağım. Bir tane balta, bir kılıç. Kürekle kazmayı şu an, çapayı şu an basmayı düşünmüyorum. 5 kere 7'den de 35 tane elmas lazım bize. Şöyle yaptık. Böyle pat. Böyle böyle yaptık. Pat. Böyle böyle yaptık. Tak. Tak tak. 6 tane var. Şimdi buna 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 ve üzerimdeki bazı şey. Şimdi bir kaska basalım. Kaskıma bastım. Pantolonuma bastım. Pantolonuma değil, botuma bastım. Şimdi pantolonuma bastım. Kalıntılarla sar beni başarımını aldım. Uf, çok iyi olmadı mı? Şimdi bir de kılıçla baltaya basacağız. Bir kılıca basalım. Bir de baltaya basalım. Bu da bana lazım. Buraya atalım. Tamam abi. Bu kadar. Şu anda 7 parçamızı netherite. Diğer ikisini de yapabiliyoruz ama elmasım kalmayacağını şu an yapmayacağım. Yaparız belki. Şimdi ben burada kaydı bitireceğim. Sonraki gün siz sonraki günden devam edeceksiniz.